Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala'ya hamd, Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Allah Teala Kur'an-ı Kerim Saf suresinde biz müminlere hitaben Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim. Ey iman edenler, size öyle bir ticaret göstereyim ki sizleri acıklı bir azaptan kurtarsın buyuruyor. Nedir o? Tu'minûne billahi ve rasulihi ve tucahidûne fî sebîlillâhi bi emvâlikum ve enfusikum zâlikum hayrun lekum in kuntum ta'lemûn. Allah'a ve peygamberine iman edip mallarınız ve canlarınızla Allah yolunda mücadele yani cihad edersiniz. Eğer bilirseniz bu sizin için çok hayırlıdır buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, biz bu ayetten şunu anlıyoruz. Demek ki müminler Allah yolunda mücadele etmedikleri zaman müminler için elim azaplar var, çileler var, zahmetler var. Burada azabin elim derken sadece azap ahiret olarak izafe edilmiyor. Dünyada da çile çekmek var. Dünyada da azap çekmek var. Bugün ümmetin dünyadaki çilesinin en büyük sebeplerinden biri ümmetin tebliği, daveti, akrabalarla, dostlarla, arkadaşla, çevreyle, komşuyla, yarenle, ticaret arkadaşıyla İslami manadaki nasihatı, meşvereti terk etmesidir. Çok önemli bir vazifeyi biz maalesef ki terk etmiş bulunmaktayız kıymetli kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye şöyle buyurur. Ya Ali, sana dünyayı fethetmenden seni daha çok mutlu edecek olan bir şeyi bildireyim mi? Nedir ya Resulallah? Bir insanı diyor Allah'ın diniyle barıştırmak, bir insanı Allah'ın dinine davet etmek, bir insanı Allah'ın dinine kazanmak buyuruyor. Değerli kardeşlerim, buradaki bizim için en büyük model yapamadığımız gönlü yıkıp virane etmemektir. Üsluptur, yaklaşımdır. Onun içindir ki Efendimiz kefa bil mer'i ithmen en yahkira hahul müslime. Hadis-i şerifinde buyuruyor ki bir mümine en büyük günah olarak başka mümin kardeşinin kalbini kırmak yeter diyor. Kalp nazargahı ilahidir. Çok güzel, çok mukaddes, insandaki hissiyatlarına tercüman olacak, insanın vicdani murakabelerini, murahasalarını yapacak olduğu çok önemli bir merkezdir.
İnsan kalbiyle kazanılır. İnsan kalbiyle sevinir. İnsan kalbiyle mutlu olur. Onun içindir ki sözlerimizin, bakışlarımızın, hareketlerimizin, ahlakımızın, yaşantımızın her şeyle beraber birbirimizin kalbine yansıması, birbirimizin kalbine tesir etmesi lazım. Orayı kırmamamız gerekir. Onu zorlayarak değil, çünkü ayeti kerimede leste aleyhim bi musaydır. Sen onların üzerine zorbacı, zorlayıcı değilsin diyor ayeti kerimede. Başka bir ayeti kerimede Allah Subhanahu ve Teala Ali İmran suresinde 159. ayeti kerimede Allah'ın rahmetinden dolayı sen onlara yumuşak davrandın ey Resulüm. Eğer kaba ve katı kalpli olsaydın diyor ayet-i kerimede, şüphesiz onlar etrafından dağılıp giderlerdi diyor. Yani onlara karşı mülayimetle sen bunları yaptın diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin dışında hasta olan bir Yahudinin çocuğunu ziyarete gitmek ister ashabıyla beraber. Deve üzerinde değil de o hasta çocuğu tevazusundan yürüme, yaya olarak Peygamber-i Zişan ziyarete gider. Cihan Peygamberi Allah'ın elçisinin kapılarına geldiğini, hastalığına şifa dilediğini gören o insanlar peygamber ve tevazusundan dolayı "Ya Resulallah, senin dinine girmek istiyoruz" derler. Onun içindir ki peygamberi metotta tevazu vardır, kalpleri kazanmak vardır. Yine Arap kabilelerinin ileri gelen liderlerinden bir tanesi Medine-i Münevvere'ye gelip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi aklı sıra sınayıp beğenirse dinine girecektir. O mescidin içerisine girer. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o devirde alışılagelen meliklerin, kralların yüksek efendim böyle tahlarda oturduğu, işte başlarında yelpazelerle beraber etrafındaki insanların serinlettiği bir insan olarak görmek ve bulmak isterken sorar, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kimdir, hangisidir? Bakar ki sahabenin içerisine oturmuş, tevazu ile beraber onlarla sohbet ediyor. O onu çok etkiler. Bir cihan peygamberi aleyhissalatu vesselam. Peygamber-i Zişan onu huzuruna kabul eder. Bir müddet sonra peygamberin evine giderler. Peygamberin evinin duvarlarının kerpiçten olduğunu, yatağının hurma liflerinden, onun yastığının yine liflerden, kısmi bir deriden olduğunu gören o insan kendi evinin duvarlarını atlas kumaşlarla sarıldığını, cihan peygamberinin böyle mütevazi olduğunu görüp Yine az bir süre sonra kapısı çalınıp sahabeden iki bayanın kendisine bir derdini arz etmek üzere geldiklerini gördüğünde bakar ki Hazreti Peygamber o bayanlara, o sahabi kadınlarına hürmet eder, ayağa kalkar. Kendilerinin kadınlara karşı kabalığını Cihan Peygamberinin sallallahu aleyhi ve sellemin tevazuyla beraber ayağa kalktığını görünce Hazreti Peygamber'e ne sorsun? Şunu sorar. Ey Muhammed, senin dinine nasıl girilir? İşte böyle bir peygamberin ümmeti olarak gıpta edilen müminler olmamız lazım. Halimizde, kalimizde, yani kelamımızla kıymetli kardeşlerim. Din samimiyettir. Samimiyet lisanda olan bir şey değil. Kalbimizde, karakterimizde, ahlakımızda, yaşantımızda olan şeydir. Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin inşallah. Bakınız değerli kardeşlerim, bu dinin peygamberi bizlere aranızda selamı yayınız buyuruyor. Bu dinin peygamberi tebessüm sadakadır diyor. Yani içi geçmiş kavun gibi sirke satan bir simayla birbirinize bakmayınız. Yani selamı birbirinizden esirgemeyiniz. Gönlünüzü alınız, kalpleri kazanınız. Armudun sapı, üzümün çöpü var derse ikisi de yiyemezsiniz. Armudu sapıyla, üzümü çöpüyle kabul etmek zorundasınız. Her insanın bir karakteri, her insanın bir mizacı, her insanın bir yaşantısı ve şekli var. İnsanları olduğu gibi kabul edip güzelinden bakmak ve görmeye çalışmamız lazım. İnsanın kulağının içine, burnunun deliğine değil, simasında güzelliğine, sani hakim olan Allahu Teala'nın onda yaratmış olduğu sanatın güzelliğine bakıp onu güzellikle kazanmaya çalışmamız lazım. Bu din bizlere bu tebliğ, bu daveti farz kılmış olan bir dindir. Kur'an-ı Kerim'deki cihat, kıymetli kardeşlerim, insanlara dini tebliğ etmek vazifesi her müminin üzerindeki büyük bir mükellefiyettir. Bakınız Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin halası Kıbrıs'ta Hala Sultan olarak anılır. Ümmül Haram, kadın olmasına rağmen birkaç tane ağacı birbirine bağlamak suretiyle sal yaparak ta Kıbrıs'a kadar gelmiş. İslam'ı tebliğ etmiş, davet etmiş, telkin etmiş. Belki bugün biz gecenin karanlığında bir sandala binerek adalara gitmeye çekiniriz. İşte peygamberin dinindeki mesuliyet anlayışı budur. Taşkent, Semerkant, Buhara'dan Alperenler, Allah dostları oralardan kalkmış, hiçbir karşılıksız Allah'ın dinini tebliğ ve davet etmiştir.
Mekke'ye baktığımız zaman Mekke'deki kabristanlıklarda, Medine'ye baktığımız zaman Cennetül Baki kabristanlığında yatan sahabilerin sadece üçte birleri oralardadır. Üçte ikisi dünyaya dağılmış, tebliğ ve davet yapmışlardır. İstanbul'da bugün Eyüp'te metfun bulunan Ebu Halid İbni Zeyd Eyyub el-Ensari Hazretleri ta Medine'den kalkmış, bu dini tebliğ ve davet etmek için, fetih için İstanbul'a gelmiştir. Biz komşumuzun kapısını çalamıyorsak, kardeşimizin gönlünü alamıyorsak, onun kalbini kırıyorsak, ellerimizin içine başımızı almalıyız. Ben bu dinin neresindeyim? Ben bu tebliğ ve davetin hangi noktasındayım? Allah, Rabbim benden bu kardeşimin hesabını mutlaka sorar anlayışı içerisinde olmamız lazım. Kalplerden kalplere yol vardır kardeşlerim. Gelin bu yollardaki paslanmış şebekeleri sökelim. Onların yerine merhamet şebekeleri döşeyelim. Kardeşlik şebekeleri döşeyelim. Çok güzel şairin ifade ettiği gibi o kalplerdeki buz şebekelerini çözelim. Buz çölünde yol alıyorsunuz diyor. Onların yerine kardeşlik, sevgi, merhamet şebekeleri döşemek suretiyle birbirimizi sevelim. Allah Teala bizim amelimizin çokluğuna bakmaz. Allah Teala mümin kulların amelinin samimiyetine, amelinin ihlasına bakar kıymetli kardeşlerim. Uhud Harbi'nde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme müşriklerden biri geldi. Ya Resulallah, iman etmek, senin dinine girmek istiyorum dedi. Şehadet getirdi, iman etti. Peki ben şimdi ne yapacağım ya Resulallah dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem, biz ne yapıyor isek onu yapacaksın buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin safına girip az önce Lat, Menat, Uzza, Hubel deyip La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demek suretiyle iman eden o mümin, peygamberin sahabisi olan o mümin Efendimizle beraber müşriklere karşı çarpışmaya başladı. Ve zaman geçti, şehit oldu, Hakk'a yürüdü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun başına geldiği zaman şöylece bir yüzünü çevirdi. Ne oldu ya Resulallah? Neden yüzünüzü çevirdiniz? Nahoş bir şeyim var. Efendimiz aleyhissalatü vesselam meleklerin onu guslettirdiğini gördüm. Ve buyurdu ki az çalıştı, çok kazandı buyurdu aleyhissalatü vesselam. Onun için kainattaki en büyük gayret bir mümin kardeşimizin kalbini kazanmaktır. Ramazan gününde helalleşelim, kalplerimizi kazanalım. Kırılmış olan kalplerimiz varsa İslam'da en önemli hak kul hakkıdır kıymetli kardeşlerim. Birbirimizle helalleşelim, Allah için birbirimizi sevelim.
Oruç tutmayan kardeşlerimizi oruca davet edelim. Namaz kılmayan kardeşlerimizi namaza davet edelim. Sosyal medyayı, telefonlarımızı bu güzellik için kullanalım. Gelin bu koronavirüs hastalığının olduğu bu dönemde bunu bir fırsat vererek evlerimizde bulunduğumuz şu ortamı en büyük gaye için, en büyük Allah yolunda gayret için bir dönüşüme, bir efendim hizmet kervanına çevirelim inşallah Teala. Bu duygu ve düşünceler içerisinde Allah Teala hepimizi muvaffak eylesin. Hatalarımızı, kusurlarımızı, kabahatlerimizi affeylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.